Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi adede zerratil kainat ve mürekkebatiha. Risale-i Nur külliyatından Şualar. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. 15. Şua. El-Hüccetü Zehra. İki makamdır. Bu ders zahiren küçük, hakikaten pek büyük ve çok kuvvetli ve çok geniş bir risaledir. Hem benim tefekkürü hayatımın, hem nurun tahkiki hayat-ı maneviyesinin ilmel yakin, aynel yakin ittihadından çıkan bir meyve-i imaniye ve firdevsi bir semere-i Kur'aniyedir. Said Nursi. Birinci makam, üç kısımdır. 20. mektubun Hülasatı Hülasası, 3. Medrese-i Yusufiye'de verilen dersin birinci kısmıdır. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ve sadece ondan yardım dileriz. Afyon hapsinde 11 ay tecrid-i mutlakta bulunduğuma dair mahkemeye temyize yazdığım istida bahanesiyle, dilekçe bahanesiyle 35 sene inzivada, hususan gecelerde dünyayı unutmakta bulunan ve garazkerane tarassutlarla 23 sene sıkıntı çekmesinden insanlardan tevahhuş edip yalnız tek başına kalarak hizmetçisinden ve nur dersini iştiyakla arzulayandan başka kimseyle bir saat beraber bir yerde bulunmasından çok sıkılan benim gibi bir biçareyi 5. koğuşa cebren nakil ve kardeşlerimin yanıma gelmelerini yasak ettiler. O kalabalık içinde yaşayamayacağım diye çok telaş ederken birden bir alameti hiddet ve gadap olarak soğuk o derece şiddetlendi ki eğer o eski yerimde kalsaydım hiç dayanamayacaktım. O zahmet benim hakkımda rahmete döndü. Kalbe geldi ki, gerçi nur şakirtleri her koğuşta hem kendileri hesabına hem senin bedeline tam nur dersleri ile çalışıyorlar. Fakat bu 5. koğuş bir nevi tecrithane olmasından tazeleniyor, değişiyor. Nur dersine daha ziyade muhtaçtır. Hem Rus'un dehşetli bir inkar ile ve Allah'ı tanımamak ile hücumunu yazan gazetelerin yazılarını okuyan gençler ve ihtiyarlar, elbette imanı billahtaki mevcudiyet ve vahdaniyeti ilahiyeye dair gayet kat'i ve kuvvetli derslere pek ziyade ihtiyaçları var diye tesbihatta kalbe geldi.
Ben de sabah namazından sonra eskiden beri 10 defa okuduğum ve koca 20. Mektup Risalesi 11 kelimesinde hem 11 bürhanı vücubu vücut ve vahdet-i Rabbaniye, hem 11 müjde gayet parlak, güneş gibi tafsilatla gösteren ve bir rivayette ismi azam taşıyan bu tehlil ve tevhid-i muazzam. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü, yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, biyedihil hayr ve huve ala külli şeyin kadir ve ileyhil masir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Allah bir olur. Ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet O'na mahsustur ve O'na layıktır. Hayatı veren ve devam ettiren yine O'dur. Ölümü de yaratan ve baki aleme alan O'dur. O ezeli ve ebedi hayat sahibidir. Her hayır O'nun elindedir. Yapılan her hayrı da kaydeder ve karşılığını verir. O'nun her şeye gücü yeter ve hiçbir şey O'na ağır gelmez. Dönüş yalnız O'nadır. Kutsi cümleyi mütefekkirane tekrar edip 20. mektubun kısa bir hülasatül hülasasını beraber düşünüyordum. Birden kalbe geldi ki bu kısacık hülasayı Nadir Hoca'ya ve buradaki gençlere ders ver. Ben de Bismillah deyip başladım. Dedim, bu kelam-ı tevhidde 11 müjde ve 11 hüccet-i imaniye var. <clears throat> İmana dair delil var. Şimdi yalnız hüccetlere, delillere gayet kısa bir işaret edip izahını ve müjdeleri 20. mektup ve nur eczalarına havale edeceğim. Fakat şimdi o dersi yazdığım zaman onlara söylemediğim bazı kelimeleri ve nükteleri dahi yazmayı münasip gördüm. İşte o kelam-ı tevhidin 11 kelimesinden birinci kelime La ilahe illallah'tır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bundaki hüccet ise matbu Ayet-il Kübra Risalesidir. O emsalsiz hüccetin harikalığı içindir ki İmam-ı Ali radıyallahu anh Nur'un eczalarından haber verdiği sırada وَبِالْ آيَاتِ الْكُبْرَى eminni minel fecet. Ya Rab, Ayet-il Kübra hürmetine beni kurtar, eman ve emniyet ver Celceluti'ye deyip o Ayet-il Kübra'yı şefaatçi yaparak Nur şakirtlerinin Denizli hapsinde o Risale'nin hem Ankara hem Denizli mahkemelerinde galebesiyle ve perde altında tesirli intişarıyla talebelerine beraat kazandırmaya sebep olduğu gibi onun gizli tabı da şakirtlerinin 9 ay mevkufiyetlerine vesile olmasıyla İmam-ı Ali'nin radıyallahu anh hem kerameti gaybiyesini hem nur şakirtlerinin bedeline duasını pek zahir bir surette tasdik etti. Evet, Ayetül Kübra şuağı, 33 icma-i azimi ve külli hüccetleri mevcudatın heyeti mecmuasında gösterip, her bir hücceti külliyede hadsiz bürhanlara işaret ederek, başta semavat, gökler, yıldızlar kelimeleriyle, arz, yeryüzü, hayvanat ve nebatat kelamları ve cümleleriyle, gitgide ta kainat mecmuası, müştemilat, içindekiler ve mevcudat ve hudus ve imkan ve tagayyür hakikatlerinin kelimeleriyle vacibül vücudun mevcudiyetini ve vahdaniyetini güneş zuhurunda ve gündüz kat'iyetinde ispat ediyor. Sarsılmaz bir iman isteyen ve dinsiz anarşistliğe karşı kırılmaz bir kılıç arayanlar Ayetül Kübra'ya müracaat etsinler. İkinci kelime vahdehudur. O birdir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Bu kainatta her cihette bir birlik, bir vahdet görünüyor. Bir tek Allah'ın elinden çıktığı görünüyor. Mesela kainat bir muntazam şehir, bir muhteşem saray, bir mücessem, cisimleşmiş manidar kitap, bir cismani ve her ayeti, hatta her bir harfi, hatta her bir noktası mucizekar bir Kur'an hükmünde bulunmasıyla bir vahdet ve birlik gösterdiği gibi. O sarayın lambası bir ve takvimci kandili bir ve ateşli aşçısı bir ve sakacı süngeri, sucusu bir, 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 bir. Ta bin birler kadar birlikleri ve vahdetleri göstermekle o sarayın ve şehrin, o kitabın, o cismani Kur'an-ı Kebir'in sahibi, hakimi, katibi, musannifi bilbedahe mevcut ve vahid ve birdir diye kat'i ispat eder. Üçüncü kelime, la şerike lehudur. Allah bir olur, ortağı yoktur. Bundaki hüccete, delile gayet kısa bir işaret şudur ki, Ayetül Kübra şuanın madeni, üstadı, esası ve Ayetül Kübra namında olan "Kul lev kâne me'ahu âlihetun kemâ yegûlûne izen lâ yebtegav ilâ zil arşi sebîlâ." De ki, eğer onların dedikleri gibi Allah ile beraber başka ilahlar da bulunsaydı, arşın sahibi olan Allah'a üstün gelmek için elbette bir yol ararlardı. İsra Suresi 42.
İlâ ahir ayeti ekberidir. Yani eğer şeriki olsa ve başka parmaklar icada ve rububiyete karışsaydılar, intizamı kainat bozulacaktı. Halbuki küçücük sineğin kanadından ve göz bebeğindeki hüceyrecikten tut, ta tayyare-i cevviye olan, gökyüzünde uçan uçaklar olan hadsiz kuşlara, ta manzume-i şemsiyeye kadar, güneş sistemine kadar her şeyde cüz'i, külli, küçük ve büyük, en mükemmel bir intizam bulunması, şeksiz ve kat'i bir surette şeriklerin muhaliyetine ve madumiyetine, olmadıklarına, imkansız olduklarına delalet ettiği delil olduğu gibi, vacibül vücudun mevcudiyetine ve vahdetine bilbedahe şehadet eder, şahitlik eder. Dördüncü kelime, lehül mülküdür. Mülk O'nundur. Bundaki uzun hüccete gayet kısa bir işaret, evet. Gözümüzle görüyoruz ki zemin yüzünü bir tarla yapıp, içinde her bir baharda 100.000 nevi nebatatın tohumlarını beraber, karışık olarak o pek geniş tarlada ekiyor ve mahsulatlarını ayrı ayrı hiç karıştırmayarak, şaşırmayarak, kemali intizamla kaldırıp 200.000 nevi hayvanatına ondan erzak ve tayinatı rahmet ve hikmet eliyle ihtiyaçlarına göre tevzi eden, dağıtan hadsiz kudret ve ilim sahibi bir mutasarrıf, tasarrufta bulunan Allah perde arkasında var ki, bu geniş ve zengin mülkünde, hususan zemin tarlasında bu tasarrufatı yapıyor. Bu mutasarrıf-ı hakimi ve Malik-i Rahim'i tanımayan, bu zemini ahmak sofestailer gibi mahsulatıyla inkar etmeye mecbur olur. Beşinci kelime, velehül hamdüdür. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet ona mahsustur ve ona layıktır. Bundaki pek geniş hüccete gayet kısa bir işarettir. Evet, gözümüzle görüyoruz ve aklımızla bedahetle biliyoruz ki, bu kainat şehrinde ve zemin mahallesinde ve insan ve hayvanat kışlasında öyle bir Rezzak-ı Rahim ve Muhsin-i Kerim tasarruf ve nezaret ve terbiye eder ki, kendi nimetlerine mukabil hamd ve şükrettirmek için zemini bir sefine-i tüccariye ve erzak getiren bir şimendifer, tren ve yüzündeki bahar mevsimini bir vagon tarzında 100.000 nevi taamlarla ve memeler denilen konserve paketleriyle doldurup, kış ahirinde erzakları biten muhtaç zihayatları yetiştiren bir Rezzak-ı Rahim'in işleri olduğunu zerre kadar aklı bulunan tasdik eder.
Ve tasdik etmeyip inkara sapan, elbette zemin yüzünde vesile-i hamd ve şükran olan bütün muntazam nimetleri ve muayyen belirli rızıkları inkar etmeye mecbur olarak ahmak bir muzır hayvan olur. Altıncı kelime, Yuhyi'dir. Hayatı veren ve devam ettiren yine O'dur, Allah'tır. Hüccetine gayet kısa bir işaret, evet, 10. sözde ve nur eczalarında bürhanlarıyla ispat edilmiş ki, her baharda zihayattan 300 bin nevi ve çeşit çeşit tarzlarda ve hadsiz efradı bulunan bir orduyu sübhani, ruh-i zeminde, yeryüzünde ihya ediliyor, hayatlandırılıyor. Onlara hayat ve levazımat-ı hayatiye kemali intizamla veriliyor. Haşr-ı azamın 100.000 numunelerini, belki emarelerini gösterip, o ayrı ayrı hadsiz mahlukatı beraber birbiri içinde sehifsiz, yanlışsız, noksansız, hiç şaşırmayarak, karışık iken hiç karıştırmayarak, unutmayarak, kemali mizan ve nizamla dirilten ve hayat veren ve nutfe denilen mütemasil birbirine benzeyen su katrelerinden ve toprak müteşabih birbirine benzeyen tohumlarından ve az farklı habbeciklerinden ve sineklerin birbirinin aynı olan yumurtacıklarından ve kuşların aynı havadan birbirinin aynı nutfelerinden hem birbirinin misli veya az farklı yumurtalarından o hadsiz efradı bulunan ve birbirinden suretçe, sanatça ve maişetçe ayrı ayrı yüz binler zihayatları dirilten ve zemin ve bahar sahifesinde 100.000 başka başka kitapları beraber birbiri içinde hatasız, gayet mükemmel yazan, hadsiz bir dikkat ve nihayetsiz bir hikmetle iş gören, tasarruf eden bir zat-ı hayy-i kayyum ve muhyi, bir hallak alim olduğuna kanaat getirmeyen, elbette hem kendini hem bütün zeminde ve zaman şeridine asılan bütün geçmiş baharlarda ve hayatlı zemin ve feza yüzlerinde bulunmuş bütün zihayatları inkar etmeye ve en ahmak ve bedbaht bir zihayat olmaya mecburdur. Yedinci kelime ve yumitüdür. Ölümü yaratan ve baki aleme alan O'dur. Bunun hüccetine gayet kısa bir işaret. Evet, görüyoruz ki güz mevsiminde 300.000 nevi zihayat vefat namıyla terhis edilirken, her bir nevi ve ferdin sahife-i amellerinin kutucukları ve işlediklerinin fihristeleri ve gelen baharda işleyeceklerinin listeleri ve bir cihette bir nevi ruhları olan tohumlarını onların yerlerinde Hafiz-i Zülcelal'in yed-i hikmetine emanet edildiğini ve incirin tohum ve çekirdekleri gibi zerrecik o küçücük tohumları birer ruhu baki gibi incir ağacının bütün kavanin hayatiyesini taşıyan ve bir kitap kadar kuvve-i hafızada yazı misillü, ağacın tarihçe hayatını onda kader kalemiyle yazan, büyük bir kitap hükmüne getiren bir hallak-ı hakim, bir hayy-ı la yemutu tanımayan, elbette değil ahmak bir insan ve divane bir hayvan, belki cehennem ateşini karıştıran bir serseri şeytandan daha bedbaht ve ebedi ölüme mahkum olur. Evet, bu kelimelerin hüccetlerine işaret eden külli, ihatalı ve hadsiz harika ve nihayetsiz harikaları, mucizeleri ihtiva eden bu mezkur hakimane ef'al, failsiz olmaları 100 derece muhal ve batıl olduğu gibi, kör, aciz, şuursuz, sağır, camit, karma karışık, intizamsız, karışık, istilacı olan esbaba isnat etmek, 1000 derece mümteni, esassızdır. Yoksa toprağın her bir zerresinde hadsiz bir kudret, bir hikmet ve bütün otlar ve çiçeklerin teşkilatına, şekillenmesine dair pek harika ve külli bir sanatkarlık bulunmak, havanın her bir zerresinde rehberdeki hüve nüktesinin dediği gibi, bütün konuşmaları ve telefon ve radyoların kelimelerini bilecek ve sair zerrelere ders verecek bir kabiliyet bulunmak lazım gelir. Bu acip fikri ise hiçbir şeytan, hiçbir kimseye kabul ettiremez. Ve bu derece akıldan, hakikatten uzak ve bütün mevcudata karşı bir tahkir ve tecavüz olan küfür ve inkarın cezası ancak dehşetli cehennem olabilir ve aynı adalettir. Elbette öyle münkirler için yaşasın cehennem dememiz lazım. 8. kelime ve huve hayyul la yemuttur. O kendisine ölüm asla arız olmayan ezeli ve ebedi hayat sahibidir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Mesela nasıl gündüzde çalkanan bir deniz yüzünde ve akan bir nehir üstündeki kabarcıklarda görünen güneşçikler, gitmeleriyle arkalarından gelen yeni kabarcıklar aynen gidenler gibi güneşçikleri gösterip gökteki güneşe işaret ve şehadet ederler, şahitlikte bulunurlar ve zeval ve vefatlarıyla bir daimi güneşin mevcudiyetine, var olduğuna ve bekasına delalet ederler, delil olurlar.
Aynen öyle de her vakit değişen kainat denizinin yüzünde ve tazelenen hadsiz fezasında ve zerrat tarlasında ve bütün hadisatı ve fani mevcudatı kucağına alarak beraber çalkanan zaman nehrinin içinde mahlukat mütemadiyen sürekli süratle akıp gidiyorlar. Zahiri sebepleriyle beraber vefat ediyorlar. Her sene, her gün bir kainat ölür, bir tazesi yerine gelir. Ve zerrat tarlasında mütemadiyen sürekli seyyar dünyalar ve seyyal alemler, akıcı alemler mahsulatı alındığından elbette kabarcıklar ve güneşçikler zevalleriyle daimi bir güneşi gösterdikleri gibi o hadsiz mahlukat ve mahsulatın vefatları ve zahiri sebepleriyle beraber kemali intizamla terhisleri gündüz gibi şüphesiz, güneş gibi zahir bir kat'iyette bir hayy-ı la yemutun, bir şems-i sermedinin, bir hallak-ı bakinin ve bir kumandan-ı akdesin vücubu vücudu ve vahdeti ve mevcudiyeti, kainatın mevcudiyetinden 1000 derece zahir ve kat'idir diye bütün mevcudat ayrı ayrı ve beraber şehadet ederler. İşte kainatı dolduran bu yüksek sesleri ve kuvvetli şehadetleri işitmeyen ve kulak vermeyen ne derece sağır ve ahmak ve cani olduğunu elbette anladınız. 9. kelime biyedihil hayrudur. Her hayır onun elindedir. Yapılan her hayrı kaydeder ve karşılığını da verir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Görüyoruz ki bu kainatta her daire, her nevi, her tabaka, hatta her fert, her aza, hatta her bedendeki her bir hücrenin ihtiyat rızkını taşıyan bir mahzeni, bir deposu ve levazımatını yetiştiren, muhafaza eden bir tarlası ve hazinesi var ki, gayet intizam ve mizanla ve nihayetsiz hikmet ve inayetle vakti vaktine muhtacın iktidar ve ihtiyarı, kudreti, gücü ve iradesi haricinde bir desti gaybi görünmeyen bir el tarafından o muhtacın eline veriliyor. Mesela dağlar zihayata ve insana lazım olan bütün madenleri, ilaçları ve hayata lazım şeyleri taşıyor ve birinin emriyle ve tedbiriyle gayet mükemmel bir hazine, bir ambar olduğu gibi zemin dahi bütün o zihayatın erzaklarını bir Rezzak-ı Hakim'in kuvvetiyle yetiştiren, kemali mizan ve intizamla bir tarla, bir harman, bir matbahtır. Hatta her insanın ve cismindeki her bir uzvun bir deposu ve mahzeni, hatta bir hücrenin dahi bir ihtiyat mahzenciği bulunması gibi.
Gitgide ta dar-ı ahiretin bir mahzeni dünyadır ve cennetin bir tarlası ve deposu bu alemdeki hüsünleri, güzellikleri ve hasenatları ve nurları mahsul veren alemi İslamiyet ve hakikatli insaniyet ve cehennemin bir ambarı ise şerleri ve çirkinleri ve küfürleri mahsul veren ve şer olan ademden gelen ve hayır olan vücut alemlerini telvis eden pis maddeler, taifeler ve yıldızların hararet mahzeni, cehennem ve nurlar hazinesi bir cennettir ki, biyedihil hayır kelimesi bütün o hadsiz hazinelere işaretle pek parlak bir hücceti gösteriyor. Evet, bu kelime ile ve biyedihi megalüdü külli şeyin cümlesiyle, yani her şeyin anahtarı onun elindedir. Nihayetsiz geniş ve hadsiz harikalı bir hüccet-i rububiyet ve vahdet, bütün bütün kör olmayana gösterir. Mesela hadsiz o hazine ve ambarlardan yalnız buna bak ki, her bir koca ağacın veya bir parlak çiçeğin cihazatını ve mukadderatının programını taşıyan küçücük mahzencikler olan çekirdekler ve tohumların anahtarları elinde bulunan bir mutasarrıfı hakim, bir çekirdeğin kapıcığını uyan emriyle ve irade anahtarıyla tam mizanı nizamla açtığı gibi, zemin hazinesini dahi yağmur anahtarıyla açarak, mahzencikleri ve nebatatın nutfeleri olan bütün habbeleri ve hayvanatın menşeleri ve kuşların ve sineklerin su ve havadan nutfeleri olan bütün inkişaf emrini alan katreler, mahzenciklerini beraber hatasız açtığı vakitte, kainatta külli ve cüz'i, maddi ve manevi bütün hazine ve depoları hikmet ve irade ve rahmet ve meşiyet eliyle her birine mahsus bir anahtarla açtığını bilmek ve görmek istersen, senin bir nevi mahzenciklerin olan kendi kalbine ve dimağına ve cesedine ve midene ve bahçene ve zeminin çiçeği olan bahara ve ondaki çiçeklere ve meyvelere bak ki, kemali nizam ve mizan ve rahmet ve hikmetle bir desti gaybi tarafından, bir görünmeyen el tarafından emri kün feyekün tezgahından ol der, oluverir. Yasin suresi 82. Tezgahından gelen ayrı ayrı, ayrı anahtarlarla açıyor. Bir dirhem kadar bir kutucuktan bir batman, belki bazen 100 batman taamları kemali intizamla çıkarıyor, zi hayatlara ziyafet veriyor.
Acaba böyle muntazam, alimane, basirane, nihayetsiz bir fiile ve tesadüfsüz tam hikmetli bir sanata ve yanlışsız, tam mizanlı bir tasarrufa ve zulümsüz, tam adaletli bir rububiyete hiç mümkün müdür ki kör kuvvet, sağır tabiat, serseri tesadüf, camit, cahil, aciz esbab, sebepler müdahale edebilsin ve bütün eşyayı birden görüp <clears throat> ve beraber idare edemeyen ve zerratla seyyarat, atomlarla, zerrelerle gezegenler, yıldızları emrinde bulunmayan bir mevcut, bu her cihette hikmetli, mucizeli, mizanlı tasarrufa ve idareye karışabilsin. İşte <clears throat> her hayır elinde, her şeyin anahtarı yanında bulunan böyle bir mutasarrıf-ı rahimi, bir Rabbi hakimi tanımayan ve inkara sapana elbette tekadu temeyyüzü minel gayz ayetinin dediği gibi neredeyse öfkeden parçalanacak. Mülk Suresi 8. Cehennem ona kızıyor ve kızışıyor ve hadsiz azabıma müstehaktır, merhamete hiç layık değildir diye lisanı hal ile der.